Evet, şimdi oğlumu yiyorum.
Aman o kirli. Kirli.
Ya.
Kirli sen yesinler.
Yemedi.
Evet. Eymen oyun oynarken.
Yemiyor.
Evet.
Yemedi.
Evet Eymen Bey, ne oynuyorsunuz?
Brawl Stars.
Neden Brawl Stars oynuyorsunuz?
Çünkü kupa kasmak için.
Ne yapmak için?
Kupa kasmak için.
Kupa kazanmak için oynuyorsunuz ha?
Evet. Bakın.
Evet.
Bak çıktı. Bakın.
Evet, oyun yükleniyor. Evet, Eymen oyunu oynayacak. Şimdi yüklenmesini bekliyor.
Hoş. Dur.
Evet.
Ben şu son böyle oynatmışım.
Evet.
Bakın. Böyle bir şeyim var. Öncelik. Bakın benim kaç tane karakterim var. Yani.
Evet. 8 tane karakteriniz var Eymen Bey.
Şu an ben bunu 1000 yaptım. Bunu da
Onu 155 yapmışsın, onu 140 yapmışsın, onun 63 kupası var.
ama 1000 ya. O.
Evet. En aşağıdakinin 40 kupası var.
Hepsinin kupası var.
Kupaları çok. Evet.
Bunların almayı çok var. Daha bak. Bakın ama.
Evet, oyun başlıyor.
Bunu deniyorum şu an. Arkadaşlar. Ama bunu video yapalım. Tamam. Herkes kazan. Koçuk. Alın. Bak bro. Bro benim ha. Hızlı giderim, hızlı giderim. Koşa koşa bak. Bak. Sen koşamıyor musun? Ben sana koşmaya gidiyorum. Şu an ben adamları öldürüyorum. Buradan çıkalım. Hadi biz diye devam edelim. Şunu alsam daha iyi ama nesi var o.
Liya gel. Gel buraya gel.
Bunu aldım. Şu an bunu aldım arkadaşlar. Hemen videoya girdim. Bakın. Yakından göstereyim. Çünkü beyaz görünür.
Sırmadık arkadaşlar böyle. De. Bakın böyle ateş ediyorsunuz. Burada da güzel bir gücünüz var. Özel bir güç. Bak böyle vuruyorsunuz vuruyorsunuz öylece. Öldü sonra. Sana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne, bana ne. Atanı bana ne, bana ne. Arkadaşlar. Ay öldüm arkadaşlar. Yanlışlıkla öldüm. Aa doğdum. Anne diyor. Dur. Adamlar. Kaç tane siz kaç tane elmasınız oldu? Sizin kaç tane elmasınız oldu? Abi. Video çekiyoruz. Yine dur geldi yani. Kardeşim o da. Bak şimdi size vurarım ha.
Güzel konuş.